And the clouds roll.
1 2 3. Hepinize de merhaba arkadaşlar. Ben tabii ki ben karşıdan yapısın yaşamak istiyorum. Hepinize yanımda Batuhan. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar, Ortam Yüksel, Sağ Gibi Soru Sağ Gibi senin ikinci bölümündeyiz, yanında Talha var, hoş geldin Talha.
Hoş bulduk Batuhan.
Talha'nın kanalı linki aşağıda, bunu da abone olmayı unutmayın.
Batuhan kanalı da aşağıda arkadaşlar. Onu da abone olmayı unutmayın.
Kardeş kanallarda da bulabilirsiniz kanka.
Aynen bulabilirsiniz.
Yukarıdaki chestleri al.
Ben yukarıdan kılıç çıkardım.
Aa, taş kılıç.
Kes kes adam kes. Allah'ını seviyorsa kes.
Kes Allah kes, Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Sen öldün mü? O sensin.
Hayır, bu benim, bu benim.
Kaç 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 kaç.
Bu benim, kaç.
Kaç kaç öleceğiz.
<laughs> Yok, kesiyordun beni şerefsiz.
Öldün mü? <laughs>
Baktım bana dalıyor, neredesin?
Öyle bir taradım ki görmen lazım. <laughs> Ay kanka ben gene bir şeyler attım. Giy.
Oh. Bakın baktım bir de beni.
Dur bekle belki de.
Ha baktım havada uçuyorum amına koyayım. <laughs> Al şunu.
<laughs> Ben de dedim <laughs> ne oluyor lan?
Oğlum baktım sekiyorum havada.
Taş kılıcın var mı kanki?
Var.
Oo ben full demir set oldum ha neredeyse.
Oğlum vallahi dalacaktım, adını gördüm.
Al al dur atayım bak.
Havada sektim ya.
Altın elma <laughs> var mı?
Seni görür görmez havada sektim. Ne?
Oğlum öyle bir jitter yaptım ki orada kolum uçtu.
Pa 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 pa, hadi gidelim.
Hadi gidelim kanki.
Videoda çıktı, hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada beyler ikimizin gözünden de izleyebilirsiniz.
Bak aynen. Kanka nereye gidiyoruz?
Kanki F3A gördüm bak, iki tane adam gördüm. Teamler herhalde.
Bir F3 aynen. 1.7'nin faydaları.
Değil mi?
Oo, onları keser. Oo, ne koş koş koş, dağıt kanka onları.
İkili teamler acaba?
Okla sik onları sik.
Shit. Shit. Bir tanesine vurdum iki kere. Diğerine de vurduk.
O Katniss bende.
Sıra sıra vuruyoruz ha. Hangi öldüler ya bunlar?
Hayır, drop girme. Girme.
Birini öldü. Diğeri de gelsin.
Onu Katniss.
Cat. Aa benim okum yok. Allah belanı versin.
Ke ölmüyor.
Katniss atamıyorum. Allahu Ekber.
MSG bak girdi kanka, o katılmıyor.
Değil mi?
Bak.
Bak bak adam dona dona gidiyor. Ve bu arada daha çok ikimize birbirimize video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. 2 saniyenizi ayırıp yani.
Like ve yorum atmayı unutmayın yani bu arada.
Aynen. Videoyu beğenmek arkadaşlar sadece şey yani bize destek çıkıyorsunuz.
Para kazandırmıyor.
Kanalımızın büyümesini sağlıyorsunuz.
Para kazandıran kazan.
Zaten ben daha para kazanmayı bile açmadım ya kanki.
Aynen kanka, ben de 100, 200 abone de açmayı düşünüyorum.
Aynen bir büyüsün de kanki bir de sponsor şirket arıyorum ya.
Aynen.
Benim arkadaşım var kanki, 3000 abonesi var. O 1000 abonede kazandı sponsor. Belki biliyorsunuz kanki kanalını. Neydi?
Hop. Ne?
Flameboy kanki, bir de ne? Onun ismi neydi?
Ha biliyorum kanka, Flame Boy değil mi?
Ha bir de şey kanki. Anasını. Muffin işte unuttum diyecektim amına koyayım.
Kanka ben Flame Boy'u çok seviyorum ya. Ama şey skinini hiç sevmiyorum, o var.
Hangi ama jitter var ya fena yapıyor ya.
Kanka onun jitter'ına jitter denilmez yani, başka bir şey denilir.
Muffin de fena yapıyor ya.
Muffin o kadar iyi yapmıyor da yine o da eğimi çok iyi onun.
Aa 2 3 tane ayrı.
Benim şu an envanter bomboş lan.
Keseceksin ya.
He kanki he?
Ben oynamayı unuttum. Sen kesersin beni.
Bir şey olmaz ya.
<laughs>
Oltan var mı?
Yok.
Gel atayım.
Ulan taktiksel oynayacağım, seni keseceğim.
Kesersin ya of.
Evet.
Hangi Bellion'dan ban yemedin değil mi lan? Benim kuzen filan hepsi Bellion'dan ban yedi ha. İyi sen jitter yapmıyorsun. Bir de ban yiyince de açmak da zor ha.
Aynen. Öyle. Şurada ananı sikim yetişemeyeceğim ya.
Ben de yetişemeyeceğim vallahi, iki tane demirim vardı.
Aynen.
Beyler şu ana kadar siklemediyseniz video beğenirseniz güzel olur.
Ciguli. Kesin Türk.
<laughs> %100 hatta.
Kesin
Yani benim okum filan yok. <laughs>
gidiyor.
%1 milyar Türk yani. Gel.
Allah korusun bu da şey yapıyor. Gold Challenge yapıyor.
<laughs> Salak lan bu. <laughs> Alev atladı lan bildiğin, gel gel. Kanka arkalamazsın değil mi?
Ben de. Ben Diamond.
<laughs> Gel gel öldür. Salak yaktı seni.
Oh, suya hayır. Haydi eşit kapışalım.
Kanka demir kılıç yap ama bana çubuk atsana.
Bakayım var mı? Aa çubuğum yok. Allah çarpsın çubuk yok.
Boş ver ya, sana kalsın.
Dur ben de taş kılıcı nereye attım?
Bende var ya taş kılıç, yerde yerde al, bende var fazla.
At.
Attım, başka ne yapabiliriz? Tamam, kaç tane okum var? Bende 0.
Hiç sıfır.
Tamam o iyi. Çakman var mı?
Bir tane var. Onu da yakayım mı?
He, yok yok yakma. Al attım bak sana bir tane.
Kanka çakmak olmasın ya.
Ya da olmasa da olur ya, tamam. Hemen attım hepsini.
Ok yok değil mi? Sadece olta şey var.
Aynen.
Bir dakika atayım onu da.
Hangi var ya bu iki malzemeyle de çok güzel taktiksel oynanır ha.
Hadi bir dakika dur.
<laughs>
Heh, şöyle atayım. Hadi go.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Kaç FOV'da oynuyorsun kanki sen?
Kanka 100 aldım. Gel.
Ben 76'da oynuyorum.
Allah! Aa GG rekt yedik. Bir tane vurabilseydim la.
Elle keseyim mi kanki?
Hayır yapma.
<laughs>
Yapma. Yapma. Hayır.
Ay ya.
Hayır.
Kanki birbirimize 1v1 atarız böyle geçtiririz hep hepimiz. <laughs>
Oğlum sen beni hep alırsın ya. Güzel oynuyorsun.
Kanki ben açacağım ben bunu %100 baksan 5 dakika öyle lan, çok güzel video.
Ben de atacağım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Talan kanalı aşağıda. Ona da abone olmayı unutmayın. Yani ikimizin de gözüne izleyebilirsiniz. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, siz aynı şekilde onun kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına Batuhan'ın kanalı. Hepinize selam, görüşürüz, bay bay.